Merhabalar, ben Ebru. Bir süredir farklı bir kanalda tiyatro paylaşımları yapıyordum ama sonra kanal çok karıştığı için biraz daha sadeleşmek adına videoları buraya aldım. İzlediğim tiyatro oyunlarını paylaştığım bölümlerden birine hoş geldiniz. Hemen ilk oyunumla giriş yapmak istiyorum çünkü yine harika oyunlar izledim. İlk oyunum Kel Diva. Kel Diva oyuncuları dolayısıyla beklentimin yüksek olduğu oyunlardan biriydi. Çok çok ünlü ve çok da sevdiğim oyunculardan oluştuğu için hem beklentim yüksekti hem de bambaşka bir oyun bekliyordum ve Kel Diva hiç beklemediğim tarzda bir oyun çıktı. Burada biraz ayrıntıya gireceğim ama tabii konuyla ilgili detaylandırmayacağım. Sadece oyunun tarzından bahsetmek istiyorum biraz. Kel Diva absürt sayılabilecek ilginç bir oyun. Ben daha klasik bir oyun sahneleyeceklerini düşünmüştüm. Çünkü kendilerini sahnede ilk kez izliyorum. Üstelik oyun atölyesinde, yani kendi tiyatro salonlarında izlemek de benim için büyük bir şans oldu bence. Diğer salonlarda olduğu gibi çok büyük bir salon olmadığından hemen hemen nerede otursanız oyuncularla daha yakın bir temas içinde oluyorsunuz. Böyle olunca da tiyatro daha zevkli, daha keyifli hale geliyor. Oyun atölyesinde izlediğim Kel Diva'yı çok çok beğendim. Belki her izleyici farklı farklı şeyler düşünmüş olabilir, biraz şaşırmış olabilir. Bence izlenmesi gereken harika oyunlardan biri Kel Diva. Mutlaka tavsiye ediyorum. Görülmesi gereken oyunlardan. Ben çok beğendim. Zaten oyuncuları çok seviyorum. Çok beğendiğim oyuncular ve sahnede de hepsi bir harikaydı. Ama özellikle de bu oyunda parlayan, zaten diğerleri çok ünlü olduğu için onların arasında pırıl pırıl parlayan bir oyuncu vardı ki rolü de zaten özellikle seçilmişti belli ki. Zeynep Özlem Dinsel. Bu hanımefendiyi daha önce Kızlar ve Oğlanlar'da izlemiştim yine oyun atölyesinde ve o da çok çok iyi bir oyundu. Herkese tavsiye edebileceğim, tek kişilik olmasına rağmen çok sesli gibi duyulan oyunlardan biriydi. Kızlar ve Oğlanlar da Kel Diva gibi bence kaçırılmaması gereken bir oyun. Kızlar ve Oğlanları izlediğimde Zeynep Hanım'dan çok etkilenmiştim. Kel Diva'da da onu tekrar izlediğimde sahnede nasıl parladığını, rolünün ne kadar yakıştığını, tabii çok ayrıntı veremiyorum ama bence bu rolüyle Özlem Hanım herkesin dikkatini çekmiştir diye tahmin ediyorum. Çok tatlı bir hanımefendiydi. Kendisinin hayranı olduk kısa bir süre içinde, tıpkı diğer oyuncular gibi. Kel Diva'yı da Kızlar ve Oğlanları da şiddetle tavsiye ediyorum. Arka arkaya o kadar iyi oyunlar izlemişim ki bunları söyleyecek, tarif edecek kelime çok bulamayacağım muhtemelen. Hepsine çok güzel, çok güzel, <laughs> çok güzel diyeceğim. Çünkü öyle demek zorundayım. Sadece belki oyunlarla ilgili kendi deneyimlerimi ya da ne hissettim, ne düşündüm bunları paylaşabilirim. Öyle düşünüyorum. Oyunlar hakkında çok ayrıntıya girmek istemiyorum. Kendim de izlemeden önce bu ayrıntıları bilmek istemediğim için.
Bu arada bir taraftan listeme bakıyorum. Kim var orada? Muhsin Bey'in Son Hamleti çok iyi bir oyun. Herkese hitap edecek bir oyun ve kaçırılmaması gereken bir oyun. Oyuncular da bir harika. Oyuncuları daha önce başka oyunlarında izlemiştim. Tam böyle kendinizi tiyatroda hissedeceğiniz, metin olarak da dolu dolu, bence herkesin beğeneceği, herkesin izleyebileceği çok güzel bir oyundu. Yine tabii ki detay vermeyeceğim. Bence izlenmesi ve mutlaka izlenmesi gereken bir oyun. Ben öncesinde oyunlarla ilgili hiçbir detay bilmeden gittiğim için neyle karşılaşacağımı hiç tahmin etmiyordum. Ama bununla ilgili küçük bir bilgi vereyim yine de. Belki ayrı bir ilgisi olanlar için özellikle öne almak isteyecekleri bir oyun olabilir. Muhsin Ertuğrul'u izliyoruz burada. Kahramanımız Muhsin Ertuğrul ve Muhsin Ertuğrul'un Son Hamlet'ine bir gönderme olarak bu isim koyulmuş. Her tiyatro seyircisini ilgilendirecek çok çok keyifli oyunlardan biri Muhsin Bey'in Son Hamleti, mutlaka tavsiye edeceğim oyunlardan biri. Zaten daha önce yine Boğaziçi'nden İlker Yasin Keskin'in başka bir oyununu izlemiştim. Onu da beğenmiştim. Ama bu bambaşka bir oyun. Çok iyi bir oyun. Tavsiye edeceğim ilk oyunlar arasında. Sonraki oyunum da yine yerlere göklere sığdıramayacağım oyunlardan biri. Yine mutlaka izlenmesini tavsiye ettiğim oyunlardan biri. Canavar oyunu hakikaten hikayesiyle, oyunculuğuyla, sahne dekoruyla çok etkileyici oyunlardan. Bazen şöyle düşündüğüm zamanlar oluyor. Çok üst üste oyunlar izlediğimde sanki bazılarını arada kaçırabilirim, ona gereken kıymeti veremeyebilirim gibi düşünüyorum bazen. Ama hiç de öyle olmuyor. Yani bu oyunlar o kadar iyi çıkarılmış, iyi sahnelenmiş oyunlar ki bazıları zaten uzun zamandır sahneleniyor. Bence bu oyunları kaçırmamak lazım. Canavar onlardan biri. Tülin Hanım'ı da çok severim oyuncu olarak ama ilk kez kendisi sahnede izledim. Ayrıca izlediğim sahne çocukluğumun geçtiği ya da ilk gençliğimin geçtiği demek belki daha doğru olabilir. Sinema 74. Bu mekanlar tiyatro olmuş. Hem sahneyi beğendim hem yıllar önce sinemaya gidip gördüğüm bir alanı bambaşka düzenlenmiş halde tiyatro olarak görmek de çok hoşuma gitti. Sahneyi de sevdim. Canavar oyunu böyle bir açıldı. Oyuncular kendilerini zaten oyunla birlikte ilk andan itibaren o kadar iyi sergiliyorlar, o kadar iyi bir oyunculuk gösteriyorlar ki diyorsunuz ki sanki çok anlamsız bir şey bile oynasalar şu anda bu üç oyuncuyu da izlemeye doyamayacağım. Oyun da bence çok iyi, çok etkileyici bir oyun. Soluksuz bir şekilde hiç sıkılmadan izleten oyunlardan biri. Bu oyunun bana şöyle bir farklılığı oldu. Şimdi 3 oyuncudan ikisini zaten televizyonlardan, ekranlardan tanıyordum. Hem Tülin Hanım'ı hem de Gülçin Hanım'ı, ikisini de Bir Başkadır'da izlemiştik. Ben Bir Başkadır'ı çok severim, çok sevdiğim dizilerden biridir. Ve ikisini de en azından oyuncu olarak tanıyorum ama Hakan Emre Ünal'ı ilk kez sahnede izledim. Dikkatimi çeken bir oyuncu oldu. Sonrasında diğer oyunlarda da bahsedeceğim. O benim için tıpkı hani bazı oyuncular sizi bir şekilde daha fazla etkiliyor ve o oyunculardan biri oldu. Ve Hakan Emre Ünal'ı da bu oyunla tanıdığıma çok memnunum. Çünkü sonraki oyunlarına da geleceğim. Onlardan da bahsedeceğim. Burada da kendisini tanımış oldum. Herkesin izleyeceği bir oyun. Bir sonraki oyunum Nihayet Makamı. Kumbaracı 50'nin bir oyunu. Uzun zamandır oynuyormuş. Ben de onu izlediğime çok memnunum. Bu da yine herkesin seveceği çok güzel oyunlardan biri. Bu tiyatro eğer bilmiyorsanız Beyoğlu'nda Kumbaracı Yokuşu'nda 50 numarada, adını da oradan alıyor. Kumbaracı 50. Çok tatlı bir sahnesi var. Küçük bir sahne olduğu için ne izlerseniz izleyin oyunun dibinde izliyorsunuz. O yüzden benim çok sevdiğim sahnelerden biri. Ve Kumbaracı 50'nin oyunlarını da çok beğeniyorum. Mümkün olduğunca takip etmeye çalışıyorum. Yiğit Bey'i de, Gülhan Hanım'ı da. Ve bu oyun da çok çok güzel, çok hoş oyunlardan biri. Bence bu da herkesin seveceği ve benim de şiddetle tavsiye edeceğim oyunlardan biri. Mutlaka izlenmesi gereken oyunlardan biri. Bir sonraki oyunum Ejder Sever Bizi. Ejder Sever Bizi oyunu Pak sahnede izlediğim bir oyun. Nedense çok profesyonel olmayan oyuncuları izleyeceğimi düşündüğüm bir oyundu. Tamamen yargısız diyeceğim ama aslında yargılı şekilde gitmişim. Bir yargım varmış, illaki oluyor her oyunda. Bu oyunla ilgili beklentim düşüktü çünkü hiç fikrim yoktu. Daha önce afişlerini falan görmüştüm. Afiş de çok hoşuma gitmişti. Ama nedense dediğim gibi biraz amatör oyunculardan oluşan bir topluluk bekliyordum. O kadar beğendim ki bu oyunu. O kadar sevdim ki. Herkese tavsiye edebilir miyim bilmiyorum. Çünkü bu da değişik bir komedi dili vardı ama çok eğlendim, çok güldüm. Bu arada ben aslında her oyunda çok da gülen bir seyirci olduğumu söyleyemem. Hatta bazen çok gülen seyircilerden de <laughs> rahatsız olurum. Ejder Sever Bizi oyunu bence çok eğlenceli, çok keyifli bir oyun. Aslında ben bunu başka bir sahnede de izlemek istiyorum. Çünkü küçük bir sahnede izledim ve orada çok samimiydi. Sanki orası, o ortam onlarınmış gibi çok rahatlardı ve hiç acemi falan değil, profesyonel oyunculardan oluşuyormuş. Bu tamamen benim uydurduğum bir şeymiş gitmeden önce. Çok sevdim, çok beğendim. Bunu da mutlaka gidilmesini tavsiye ettiğim oyunlardan biri. Herhalde bu video boyunca bütün oyunları gidilmesini tavsiye edeceğim. Şöyle bütün videolarda bu oyun çok iyiydi, bu oyun çok güzeldi diyorum ama gerçekten bunlardan keyif aldığım için bunu söylüyorum. Çünkü insan maalesef ki çok fazla şey izlediğinde bazen gömmesi de kolay oluyor. Ama bir taraftan da çok fazla Bu alana nail olduğunuzda da daha farklı kısımlarından zevk alır hale geliyorsunuz oyunların, kitapların bu her ne konuda olursa olsun. Ben de bu oyunları izlemekten çok keyif alıyorum ama bu saydığım oyunlar gerçekten bana göre çok iyi oyunlar. Hepsi de herkes tarafından izlenebilecek oyunlar. İlk kez tiyatro görenler için de böyle demek de çok komik oldu. Keyifli oyunlar. Bakalım ben de izleme sıramı takip ediyorum. Ona göre anlatıyorum. Özellikle burada da hatırlatmak isterim. Kumbaracı 50, Oyun Atölyesi ve Moda Sahnesi oyunlarını özellikle ayrı tutuyorum. Bana daha yakın hissettiren sahnelemeler yapıyorlar. Çok sevdiğim 3 sahne, üçü de ve bu arada Boğa'yı ve Pak sahneyi de çok sevdim. Onlar ayrı konu ama topluluk olarak kendi çıkarttıkları oyunları çok sevdiğimi söylemeye çalışıyorum aslında burada. His, daha önce Eylül oyununu izlediğim ve ayrıca Kırlangıç'ta da izlediğim çok iyi bir oyuncunun oyunu. Biraz da onu izlemeye gittiğim bir oyun açıkçası. Ve bu arada Eylül de kesinlikle kaçırılmaması gereken bir oyun. Tek kişilik olduğuna kesinlikle aldanılmaması gereken bir oyun. Bazen tek kişilik oyunlara şans vermekte zorlanabiliyoruz ama çok sesli gibi hissettiren oyunlardan biri Eylül. Eylül de mutlaka gidilmesi gereken oyunlardan biri. Oyuncu zaten harika. Kendisi Kırlangıç'ta da oynuyordu ki Kırlangıç oyununu da ben çok çok beğenmiştim. Ve His oyununu kendime çok yakın bulmadım. Oyunda biraz sıkıldım ama tabii bunun oyunla, yani oyuncularla hiçbir alakası yok. Biraz annelik sorunları üzerinden gittiği için belki beni çok sarıp sarmalamadı. Tabii ki çok güzel sahnelemişler, çok da iyi oynamışlar. Fakat konu itibariyle, oyunun konusu itibariyle beni çok çok içine alan oyunlardan biri değil. Bence yine de izlenmesi gereken oyunlardan biri. Değişik bir metni vardı. Sadece metin hani bana çok çok uygun değildi, o kadar. Bir sonraki oyunum da muhteşem gerçekten. Sevgi Soysal Yaşamakta Israr Ediyor. Sevgi Soysal'ın Tente Rosa kitabını okudum daha önce. Tabii oyundan önce daha fazla kitabını okumuş olmayı isterdim ama bu oyunu izlemenizi bence çok etki edecek bir şey değil. Sadece aldığınız zevki daha da katmerlendirecek bir şey. Daha önce Sevgi Soysal kitaplarını okuyarak oraya gitmeniz. Ama dediğim gibi okumadıysanız da hiç önemli değil. Çünkü oyun zaten size Sevgi Soysal'ın hayatından bir şeyler sunduğu için, çok da iyi bir oyun olduğu için herkese hitap edecek, tiyatronun bütün zevklerini tattıracak oyunlardan biri. Ve tanıdığım kim izlediyse bu oyunu çok beğendi. Kim var orada? Muhsin Bey'in Son Hamleti, Sevgi Soysal Yaşamakta Israr Ediyor. Bana böyle benzer oyunlar gibi geliyor. Aynı kategorideler ve ikisi de muhteşem oyunlar. Aynı kategoride gelmesi doğal tabii, aynı atölyeden çıktıkları için. Çok iyi bir oyun, kaçırılmaması gereken bir oyun. Bazen oyunlar belki aralarda kaçıp gidiyordur. Belki sizin yakınınıza gelmediği için tercih etmiyor olabilirsiniz. Ama mutlaka gidin, izleyin. Çok çok iyi oyunlardan biri. Çok beğendim.
Harika bir oyundu. Çok iyi bir sahnelemesi var bu oyunun. Biri gelecek ya da bir şey olacak. Mesela bu oyunda Pak sahnede izledim. Gayet hoş bir oyundu. Konusuyla tatlı tatlı bir oyundu. Aklımda bu oyunla ilgili çok fazla şey kalmadı ama sahnelemesini gayet net hatırlıyorum. Çok yükseklerde olmasa da izlenebilir tatlı oyunlardan biriydi. Bu oyunu izlerken de oldukça keyif aldım. Sadece His gibi o da öncelik sıralamamda değil ama bu da hakikaten tatlı oyunlardan biriydi. Biri gelecek ya da bir şey olacak. Denk gelirseniz izlemenizi tavsiye ederim. Diğerlerinde çok yükseldiğim için bazı oyunları biraz daha alt tondan anlatmama aldanmayın. Çünkü çok iyi oyunları üst üste izlediğim için sadece bazıları azıcık altta kaldılar. Bu arada bu oyunları bir önceki sezon izledim aslında ben. Yani şöyle oluyor, oyunlar Eylül ayında perde açacakları zaman bir önceki dönemin böyle yaza sarkan sezonunda da bazı oyunları sahnelemeye başlıyorlar. Hem böylece bir sonraki sezonda kendilerini deniyorlar belki nerelerde gösterilecek, nasıl devamı gelecek diye. Ve o oyunların birçoğunu izlemiş olduğum için çok çok mutlu hissediyorum kendimi. Bunlardan biri de En Sevdiğinden Başla oyunu. Bu oyun benim için oldukça önemliydi. Çünkü Dirmit'i izlemiştim, Canavar'ı izlemiştim. Artık hem Nezaket Hanım'ı hem de Hakan Emre Ünal'ı tanıdığım, daha önce izlediğim oyuncular olduğu için öncelikle çok heyecanla gittiğim oyunlardan biriydi. Ve beni tahminimden çok daha fazla etkiledi bu oyun. Eski oyunları izlemek çok keyifli. Örneğin bir Shakespeare oyununu izlemek çok keyifli. Çünkü hala onlardan bugüne dair çok fazla ayrıntı buluyorsun. Eskiymiş gibi görünse de bugüne dair çok şey anlatıyorlar. Çeviri olan oyunları da izlemek bambaşka bir keyif. Bu oyunda olduğu gibi bugünü anlatan yepyeni şeyler izlemenin keyfi de bambaşka. Bu oyundan aldığım keyif öncelikle bu. Hem yeni bir oyun olması hem bugün de geçmesi, burada geçmesi. Bizim gibi insanlar diyebileceğimiz, tabii onlar oyuncu ve kendi hayatlarına dair bir şeyler de anlatıyorlar ama oyuncuları da tanıdığım için merakla beklediğim bir oyundu. Bazen çok sevdiğim için beklentimin altında kalacağını düşündüğüm oyunlardandı. Ama bu oyun tuhaf bir şekilde bana çok ilham veren, kendi sanatımda da ilham veren ve bana çok iyi gelen bir oyun oldu. Boğa sahnede izledim. Orada izlemek de büyük bir keyif. Çünkü belki de bu oyun sezonunda daha sonra büyük sahnelere taşınacak ama ben oyuncuların içinde gibi izledim bu oyunu. O yüzden de ayrı keyifliydi. Bu oyunu izlediyseniz Dirmit'i de zaten izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Hem Dirmit'i izledim hem bu oyunu izledim. Canavar'ı izledim. Oyuncuları biraz daha yakından tanıdım ve sonra Hakan Bey ve Nezaket Hanım Nilay Örnek'in podcast'ine konuk olmuşlar. Sonra da dönüp bu podcast'i dinledim ve onların anlattıkları, onların o samimi dili, tiyatroya nasıl başladılar, nasıl devam ettiler, oyunlar nasıl çıktı, onunla ilgili detaylar beni müthiş bir şekilde motive etti. Nasıl motive etti, ne şekilde motive etti bilmiyorum. Belki samimiyetleri, belki başlangıç aşamalarından bu başarıyı elde Yere gelene kadar anlattıkları çok böyle samimi ve doğal halleri olabilir, bilmiyorum. Müthiş bir kayıt. O yüzden mutlaka bu oyunları izledikten sonra onu da bir dinleyin. Çok keyif vereceğine eminim. Bana çok keyif verdi. Çok iyi geldi. Ve hemen arkasından tabii ne olacak bu Yusuf Umut'un hali oyununu çok merak ettiğim için onu da hemen bilet aldım ve onu da gittim izledim. O da çok değişik, çok hoştu. Ama tabii önce tavsiye edeceğim oyun Dirmit, Canavar ve En Sevdiğinden Başla. En Sevdiğinden Başla önce bahsederken isim sanki çok zor bir isimmiş gibi oyunun ismi, ama oyunun ismi de bence bir o kadar güzel koyulmuş, tıpkı oyunun kendisi gibi. Çok beğendiğim oyunlardan biri, mutlaka izleyin. Bence bu videoyu ben burada bitireyim çünkü oyunları anlatırken çok kendimden geçiyorum ve çok uzatıyorum. Uzatınca da yakınlarım bana diyorlar ki çok uzun çekmişsin. Böyle böyle ancak bitirebildik. O yüzden ben de çok uzatmayacağım. Ah, çok iyi şeyler izlemişim. O yüzden hepsi de üst üste gelmiş, denk gelmiş. İzlediyseniz çok teşekkürler. Görüşmek üzere.